Alo. Selamun aleyküm. Ulan sen bu telefonu arayıp arayıp niye rahatsız ediyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Ulan bu numarayı arayıp arayıp ikide bir niye rahatsız ediyorsun lan? Seni var ya, bir daha bu numarayı aradığını görmeyeyim lan. O ne lan? 2-3 gündür bu numarayı arayıp arayıp taciz ediyorsun lan. Ne diyorsun oğlum? Sen ne diyorsun lan? Bak. Beni çıldırtma. Seni yumruk makinası gibi kullanırım bak. Seni yumruk makinası gibi kullanırım. Bir daha bu numarayı aradığını görmeyeyim oğlum. Seni var ya perperişan ederim. Hayattan soğuturum. Onu sana söyleyeyim. Bir daha bu numarayı arama. Kapat lan. Bir daha bu numarayı aradığını görmeyeyim. Kapat. Şerefsiz. Şerefsiz seni. Kapat lan.